Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte makrome duvar süsümüzün alt kısmından artan iplerle neler yapabiliriz? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Ee, benim bir duvar süsümün kenarları için bu şekilde ipleri kesip kenarlarının dolgun durması için bu şekilde ipler takmıştım. Ama duvar süsümü bozdum. E, farklı bir model yapmak istediğim için duvar süsümü bozdum. O yüzden elimde bu ipim artık olarak kaldı. Ve bunu değerlendirmek için sizlere bir e, video çekmek istedim. Çünkü yorum kısımlarında da dikkat ediyorum. E, iplerimizi nasıl tasarruflu kullanabiliriz? Bunlarla ilgili soru alıyorum. O yüzden e, artık iplerle neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili bir video hazırlamak istedim. Elimde bu şekilde kısa bir ipim on sekiz santim uzunluğunda. Sizler e, elinizdeki ipe göre de yapabilirsiniz. E, çok uzun ipe gerek e, olmuyor e, püskül modelde. Şimdi bu artık iplerimizle püskül e, duvar süsü yapacağız. E, ilk önce ben püskül nasıl yapılır göstereceğim. Daha sonra püskülleri yaptıktan sonra e, duvar süsümün bitmiş halinde sizlerle paylaşacağım. E, şimdi elime bir tane ikiye katladığım bu kadar uzunluk benim için yeterli, fazla bile. Şimdi bu şekilde ipimi alıyorum ve şu kısmından kağıt iple yapıştıracağım. Masalarınızın zarar görmesini istemiyorsanız eğer koli bandı değil de kağıt bant kullanın. Çünkü koli bandı hep iz bırakıyor masalarda. Şu ipimi birazcık daha birleştireyim. Öyle yapıştırayım. Evet, bu şekilde yapıştırdım. Şimdi kesip hazırladığım iplerimi, şu ipimi biraz. Evet, masamıza bu şekilde ipimizi koyuyoruz. E, kağıt bantla da yapıştırıyoruz. Şimdi elimize iki tane ip alıyoruz. Böyle ikiye katlıyoruz. Bir tanesini altından bu şekilde geçirdim. Bir tanesini de ters bir şekilde tutuyorum. Bu ipimi buradan geçirdim. Bu ipimi de bu kısımdan geçirdim ve ikisini karşılıklı tutup çekiyorum. Ve yukarıya doğru götürüyorum onu. Şimdi aynı şekilde ikinciyi de yapalım. İki tane ipi bu şekilde katlıyoruz ikiye. Bir tanesini altından geçiriyoruz. İkincisini de tam ters tutuyoruz bakın. Bunu bu iç kısımdan geçiriyoruz. Bunu da buradan geçiyoruz ve iki taraftan çekiyoruz. Yukarıya doğru sıkılıyoruz. Aynı şekilde bunu e, yaprağınızın ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o şekilde yapıyorsunuz ve en sonunda da e, tarayıp keseceğiz. Ben şimdi hızlı bir şekilde e, iplerimi buraya takacağım.
Evet, ipimizi e, kısa kestiğimiz ipleri bu şekilde monte ettik. Şimdi bundan sonra taramasını e, ve yaprağın kesimini anlatacağım. Çok kolay bir yöntemini size göstereceğim. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi benim elimde iki tane bu şekilde tarak var. Plastik tarak. E, bir tanesinin ucu sivri, bir tanesi de bu şekilde e, sert bir tarak. E, şimdi ben bu tarağı e, kullanmayı seviyorum ama bu taraf e, diş kısımları çok dayanıklı değil. Yani şu kısmı için kullanıyorum aslında. Şimdi iplerin katlarını bu tarağımın arka tarafıyla bu şekilde katlarını açıyorum ki kolay bir şekilde e, tarayabileyim. Bütün katları bu şekilde tarağımın arka kısmıyla açıyorum. Evet, e, tarağımın arka tarafıyla bu şekilde iplerimi açtım. E, şimdi artık taramaya başlayacağım. E, tararken e, şu kısımdan da elinizle tutarsanız eğer iyi olur. Çünkü e, tutmadan burayı taramaya çalışırsanız iplerin büyük çoğunluğu bu tarafa gider. Çünkü birbirine geçirdiğiniz için bu ipleri e, çektiğiniz zaman e, bir yamulma olabilir. O yüzden tararken elinizi bu tarafa sıkı bir şekilde koyun ve o şekilde taramaya başlayın. Şimdi bu, bunu taradıktan sonra bir sonrakine geçin ki hepsini aynı anda yapmanız zor olacak. O yüzden sırayla bütün ipleri dümdüz olacak şekilde tarıyoruz.
Evet, bu şekilde iplerimizi iki tarafını da dümdüz olacak şekilde taradık. E, iplerimizi buraya takarken hepsini aynı eşit parçada takmamıza rağmen, e, tararken bu şekilde eşitsizlik, e, olabiliyor. Ama onlar hiç önemli değil. Zaten yaprak şekli vereceğiz ve kenarlarındaki fazlalıkları keseceğiz. E, bundan sonraki işlem asıl benim için önemli. Ben bu şekilde elime yaprak modeli bu şekilde kestim. Çünkü hepsinin aynı eşitlikte olmasını istiyorum. Sonra bunu bu şekilde aşağıya doğru tarayacağız. Evet, bakın bu şekilde şu alt kısmından sonuncuyu çıkartıyorum. Çünkü o fazla geldi. Şimdi bu şekilde bakın yaptık. Şimdi ben bunu, e, yapılmış halini size göstermek istiyorum. Ben yaprağımı bu şekilde koyuyorum. Arka tarafından, e, yapıştırıcıyla sert bir kağıt, bu kullanmadığım bir kağıt. E, arkasından yapıştırıcıyla yapıştırıyorum ve daha sonradan kesmesi benim için çok daha kolay oluyor. Ben bu şekilde yapılmış halini size göstermek istiyorum. Bakın yapılmış. Bakın bu şekilde yapılmış, arkasından da göstereyim. Bu şekilde kağıdı yapıştırıyorsunuz. Zaten arka tarafı gözükmüyor. Yapıştırdıktan sonra hafif bir tarama işlemi yapıyorsunuz. Bakın üstünde herhangi bir işlem yok. Sadece arka tarafından yapıştırıyoruz. Sadece kesimimizi kolaylaştırması için bunu yapıyoruz. Çünkü yaprağı yapmak zor değil ama kesip o şekli vermek çok zorlanıyorum ben açıkçası. O yüzden bu şekilde kolay bir yöntem sizlere göstermek istedim. Şimdi yapıştıralım. Bu şekilde düzünü taradıktan sonra tersini çeviriyoruz. Arka tarafını. Arka tarafından da düz bir şekilde tarıyorum. Evet, şimdi benim elimde bu şekilde bir şu, e, arkasındaki tarafı buraya getireceğim ki, e, arkasını çevirdiğiniz zaman beyaz bir görüntü olsun. Benim elimde bu şekilde bir yapıştırıcı var. Sıvı hali var ve sprey olanı var. E, bunu, e, nalburlardan bulabilirsiniz. Şimdi ben şu sıvı olanı kullanacağım. Açıyorum ve kağıdıma, kağıdınızı, e, yani kağıda kullanmak zorunda değilsiniz. Mukavva da yapabilirsiniz. E, keçe de yapabilirsiniz. Aslında ben keçede çok daha şık, çok daha güzel buluyorum. E, yeşil bir keçe, krem rengi bir keçe, yani, e, kendi zevkinize uygun keçeyi kullanabilirsiniz. Benim elimde keçe olmadığı için kalın bir kağıtla bunu göstermek istedim. Evet, bu şekilde yapıştırdıktan sonra Şimdi bu şekilde bu kısma yapıştırıyorum ve bastırıyorum. Elinize temas ettirmemeniz gerekiyor bu yapıştırıcıyı. Eğer sizin elinizde de böyle bir yapıştırıcı varsa elinize temas ettirmeyin çünkü cildinize zarar verebilir. Şimdi bu şekilde yapıştırdıktan sonra artık ön tarafını çeviriyorum ve ufak bir aşağıya doğru bir tarama işlemi yapıyorum. Evet, bu şekilde taradık. Şimdi arkasını çevirip bu yanlarından bu şekilde, çok böyle dibinden kesmeyin, birazcık boşluk bırakın. Bakın bu şekilde yanlarından kolaylıkla kesip o şekli verebilirsiniz. Evet, orantılı bir şekilde kesmeniz bu kadar kolay. Benim makasım birazcık zor kesiyor. Evet, bakın. Buralarını kesmemişim. Şuralarını da kesiyorum. Evet, bu şekilde çok fazla dibine girmeden, e, dip tarafına, kağıda yaklaşmadan kenar kısımlarından orantılı bir şekilde yaprak modelimizi verelim. Evet, bu şekilde yaprağımızı tamamladık. Sizler de elinize bir tane yaprak e, modeli alarak e, sivriliğini, kalınlığını, bu alt taraflarının vermiş olduğunuz sivriliği kendi zevkinize göre tasarlayabilirsiniz. Makrome duvar süsünden arta kalan iplerle neler yapabiliriz videomuzun sonuna geldik. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.